Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizler birlikte Conquerors modunda Türkiye İç Savaşı senaryosuna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Direkt olarak sabitledim. Oradan da Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan şöyle bir senaryomuza bakalım dostlar. Eğer hoşunuza giderse şöyle bir like atın. Ben zaten anlarım. Bu sıralar sınavlarınız var biliyorum. Ondan dolayı YouTube'a da ara bakamıyorsunuz. E, elimden gelince serisini yapmaya çalışıyorum dostlar. Lakin her gün atamam ama iki günde bir atmaya çalışıyorum. Zaten aktif olarak devam ettirdiğimiz bir seri var biliyorsunuz ki Dikta- Diktatör Atatürk serisi. O seri bitince buna da başlarız. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar editörden senaryomuzun ayarlarını yapacağız. Zaten ben senaryoyu siz oynayın diye açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirip telefonunuza ve bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Önce editöre tıklıyorum. Editörden bir senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryo. Bu görüyorsunuz ki on beş Mayıs iki bin otuz dört yılı ve dört tane medeniyet var içinde toplam. Ensar Keskin tarafından yapılmış. Buna bir kere tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle haritasını göstereyim. Görüyorsunuz ki sadece Türkiye haritası var. Sol tarafta Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti, orta tarafta Türkiye, alt tarafta Büyük Türkiye Cumhuriyeti ve burada ise Büyük Milliyetçi Türkiye var. Bu tam olarak nereye ait bilmiyorum. Hatta sanırsam buraya ait arkadaşlar. Çünkü bakın burada monarş simgesi var. Ee, sonraki sonraki yapıyorum ve ayarlarımızı şöyle bir. Aslında senaryo yapımcısı bunu normal ayarlamış ama ben bunu yine ayarlayacağım arkadaşlar. yetmiş bin doksan ve yetmiş bin. Çok güzel. Teknoloji seviyelerine hiç dokunmuyorum. Ben direkt olarak oyunumuza geçiş yapacağım ama event var mı bakalım. Bir event falan yok. Şimdi arkadaşlar bunu timelapse'e de yapabiliriz. Timelapse yapmak daha mantıklı aslında. E, çünkü zaten her birliği oynamışızdır şu zamana kadar. Seçenekler zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızımız yüzde yüz iken hayat saldırganlığı ise ee, ne yapalım? Şöyle iki yüz yapalım, yüz seksen yapalım. Zaten biz uzaktan izleyeceğiz. Ve bu arada Recep Tayyip Erdoğan otomatikman Türkiye Devleti'ni yönettiği için e, üç tane devleti otomatikman savaşta başlıyor. Bunu bence mantıken şey oynamak daha iyi arkadaşlar. Timelapse videolarında. Ondan dolayı izleyici modunu açıyorum. E, yine bu timelapse videolarında biliyorsunuz ki bir standardımız var. Sizce kim birinci olur, kim ikinci olur, kim üçüncü olur yazabilirsiniz. Direkt birinciyi yazın. Zaten ikinci, üçüncüyü biz kendimiz sıralarız. Ee, buradan oyna butonuna basıp başlatacağım. Şöyle bunu biraz da arttıralım ya, değil mi? iki yüz bir olsun. Oyun hızı da yüzde yüz olsun. Başlat bakalım abi. Şimdi arkadaşlar izleyici modundayız. Şöyle kime tıklasam zaten direkt olarak ayarlarını yapabiliyorum. Ee, birinci, ikinci, üçüncüyü size bir göstermek istiyorum. Birinci Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti, ikinci Milliyetçi Türkiye, üçüncü Türkiye, dördüncü Büyük Türkiye Cumhuriyeti olarak dört kişi bu dört tane medeniyet bu Anadolu topraklarına kurulmuş durumda. Sizce ben bu timelapse'yi başlattığımızda e, kim birinci olur, kim ikinci olur, kim üçüncü ya da kim dördüncü olur yazabilirsiniz. Direkt birinci yazarsanız daha iyi olur. E, ben de bu sayede kazanan kişiyi sabitlemiş olurum. Bilginiz olsun, kazananı ilk bilen kişiyi sabitleyeceğim. Gözüm artık kim gelirse onu da söyleyelim. Şimdi burayı kapatıyorum. Böyle ekonomilerine bir bakalım isterseniz. Önce bir analizimizi yapalım.
Türkiye'ye baktığımda, Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sine baktığımda beş yüz otuz iki bin nüfusu varken yüz on beş bin de ekonomisi var. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti'ne baktığımda ise iki yüz yirmi sekiz bin ekonomi, sekiz yüz doksan iki bin de nüfusları var. Bunların teknoloji puanları zaten aynı. Ee, bir de Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti'nin başında kimse yok bu arada. Büyük Türkiye Cumhuriyeti yetmiş dokuz bin ekonomi, üç yüz doksan altı bin de nüfusa sahip. E burada Milliyetçi Türkiye var. Başında altı yüz, e, aa, başında Devlet Bahçeli var. altı yüz yetmiş dört bin nüfus, yüz yirmi sekiz bin de ekonomisi var ve kendisinin Turan hedefi var görüyorsunuz ki. Diğerlerinde böyle bir seçenek. Bir de bu şeyde var. Recep Tayyip Erdoğan da Büyük Selçuklu ve Büyük Türkiye Cumhuriyeti adında bir devlet kurabiliyor. Bu arada bana mesaj geldi, hemen şöyle sesini kısıyorum. Eğer tahminlerinizi yaptıysanız artık yavaştan başlatıyorum arkadaşlar diplomasi. Daha sonra oyunumuzu hızlandıracağım. Her elli turda, her yüz turda bir analiz yaparız. Şimdi başlattım bakalım. Oha, direkt savaşa girdiler la bunlar. Bunu ne yapıyorsunuz oğlum? Evet, şöyle baktığımda gerçekten yirmi birinci turda Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti direkt üstünlüğünü sağladı zaten. Milliyetçi Türkiye bu tarafta kalıyor ama siz kafanız karışmasın diye ben renklerini şöyle ayıracağım. Milliyetçi Türkiye'nin rengi bu şekilde. Ee, bununki bu şekilde olsun. Tamam, böyle idare eder ya. Arkadaşlar Milliyetçi Türkiye ve Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti aradaki Türkiye'yi yok ettiler. Hani yok ediyorlar. Barış yapmışlar daha doğrusu bunda şu an. Ama alttaki e, monarşi olan Türkiye bitti. Direkt yani bitti. Evet, yine bir barış yaptılar. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti üstünlükle evine geri döndü. Şöyle aslında genel bir durumlarına bakalım bir. O üç yüz seksen bir bin ekonomi, kırk dört bin, seksen dört bin, yirmi bir bin de burada var. Bunu bir ayarını yapabiliriz aslında. Şu anki turu kim kazanacak bir bakalım. Bu şimdi güçlü olduğu için teknolojisi önde olarak sayabiliriz bunu da. Ondan dolayı teknolojisini biraz azaltacağım. İstanbul çünkü çok önemli bir yer arkadaşlar. Şu an baktığımda artık bir savaş olmadığını, bir barış olduğunu görüyorum ama biraz sonra aktiflikle başlayacak. Bakın sınıra dizilmeye başladılar. Buraya hem kale hem liman hem ikmal kampları falan dizildi. Bu tarafta zaten herhangi bir aktiflik yok. Lakin bunun askerleri kırmızı olarak gözüküyor. Sanırsam bir olay olacak. Aa, barıştılar. Hiçbir şey yapmadan barıştılar direkt. Evet, Türkiye'nin sonu gelecek gibi hissettim arkadaşlar. Çünkü bakın etrafını kuşattılar. Bunun etrafında asker yokken bunun etrafında dolu dolu asker var ve Türkiye'de bunu sezdi. Her yere asker bastı ama bu adam geri caydı. Şimdi bunu sınırlar geçti. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti gerçekten garip takılıyor. Anlamış değilim. Ee, belki sonuçları farklı olabilir. Bu arada bu da burada rahat, rahatça duruyor arkadaşlar. Sakince. Büyük Türkiye Cumhuriyeti gerçekten şu an herkese uzak bir şekilde yaşıyor. Milliyetçi Türkiye'nin koruması altında. E, sınırda sürekli olarak bir asker hareketliliği var. Bu askerler bir gidiyor bir geliyor bir gidiyor bir geliyor. Sanırsam ultimatum gözdağı vermeye çalışıyorlar. Anlamış değilim.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Ee, sanırsam savaş başladı. Evet, Türkiye gitti savaş açtı Sosyalist Cumhuriyeti'ne. Videoyu yavaşlatıp bakarsanız ilk zaten Türkiye'nin savaş açtığını göreceksiniz. Keşke açmasaydı, şu an kaybetti. Evet, şimdi bunların birbirleri arasında diplomasi altında olması diyecektim ki, e, erişim izni alıp bunu vasal bıraktı abi. Büyük Türkiye Cumhuriyeti bir artık vasal oldu. A I'ın böyle bir şeyler yaptığını daha önce ilk defa görüyorum. Ee, Büyük Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti tarafından vasal olarak bırakıldı ve Milliyetçi Türkiye buna dayanamayıp her savaş açtı ve kaybetti. Ve gider ayak vasal devletini de yok etti. İnanılmaz abi. Şimdi bunları bir de güçsüzleştirelim. Yani Sosyalist Cumhuriyeti biraz fazla güçlü fark ettiğiniz üzere. Bunu biraz daha güçsüzleştireceğim. Teknoloji seviyelerini geriyor, geliyorum. Geriyorum ne demek anlamadım ama kusura bakmayın, yanlış konuştuk. Ee, bunu biraz güçsüzleştirelim. Yani kardeşim sen biraz fazla güçlüsün. Tamam, bu buna yetecektir. Diğer devletlerin zaten ekonomileri ve nüfusları birbirlerine denk. Yeniden bakıyoruz. yüz dört bin. Tamam, şu an hepsi birbirlerine yakın, fark ettiniz mi? Bakın. Şimdi izleyici modumuzu açalım. Buna da tahmin yapabilirsiniz veya ilk tahmininiz de geçerli olabilir. Çünkü ilk şeyde Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti kazandı. E, yüzde yüz seksen altı yapıyorum. Ya da yüzde yüz iki yüz olsun ya. iki yüz iki. İzleyici modumuz açık. Oyunumuzu başlatıyorum. Analiz yapmaya sadece bunun üzerinden bakabiliriz. Birinci sıradaki devlet kimmiş? Milliyetçi Türkiye, ikinci Türkiye, üçüncü Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti, Büyük Türk-, Türkiye Cumhuriyeti de dördüncü. Renklerini şöyle açalım. Tamam. Şu an renkleri çok güzel arkadaşlar. Ee, Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin rengi sarı. Milliyetçi Türkiye'ninki gri. Yani grimsi garip bir renk, anlamadım. Ee, Türkiye yeşil. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti de kırmızı. Sizce kim birinci olur? Yorumlara yazmayı unutmayınız dostlarım. Şimdi hemen başlatıyorum. Bakalım neler olacak. Zaten Türkiye otomatikman savaşta başlıyor. Evet, şu an Milliyetçi Türkiye üstünlük sağladı. Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti e, teknoloji kısmında geride olduğu için biraz geride kaldı. Evet, Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti şu an İstanbul ve çevresini Osmanlı toprakları gibi ele geçirdi. Lakin Milliyetçi Türkiye toprakların yarısını ele geçirdi arkadaşlar. Burada sürekli bir hareketlilik var. Bu da bu arada Büyük Türkiye Cumhuriyeti yine boşta. Evet, Türkiye şansını deneyip Büyük Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti'ne savaş açtı. Kazanmasına rağmen Milliyetçi Türkiye'de gidip ona savaş açtığı için savaş bitti arkadaşlar. Ee, şu an Sosyalist Cumhuriyeti sanırsam bitecek. Milliyetçi Türkiye kazandı bu sefer. Yani sınıra dizildiler. Ve bitti arkadaşlar. Milliyetçi Türkiye kazandı.
Yani birincisi de sosyalist, ikincisi de milliyetçi Türkiye. Ortadaki devletler tamamen kurban oldu. Ee, arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben bunu seri yapamayacakmışım, onu anladım bu bölüm. Ee, istediğiniz başka içerikler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan Discord'umuza katılabilir veya da kanala katılmak isterseniz de iki buçuk liradan başlayan fiyatlarla kanala katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Özel gizli videolarda izlemiş olursunuz bu sayede. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. on beş gün tatil gelmek üzere zaten. Gel, bit, on beş gün tatile gireceksiniz. Bitecek. İnşallah en yakın zamanda. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.